AbdülkadirSelvi, altılı masayı bekleyen tehlike ve seçmen eğiliminde değişim. Kılıçdaroğlu iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında, Eylül ayında seçim bekliyorum demişti. Eylül'e şunun şurasında on dört gün kaldı. Eylül'de seçim yok. Kılıçdaroğlu Mayıs ayında ise Kasım ayında erken seçim olabilir dedi. Hatta C H P'nin M Y K toplantısında altı Kasım tarihini ifade ettiği söylendi. Kasım'a da şunun şurasında iki ay on dört gün kaldı. Meclisin bir Ekim'de toplanacağı dikkate alındığında Kasım'da da seçim yok. Zaten C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Kasım'da erken seçim zor görünüyor dedi. Böylece muhalefetin erken seçim öngörüsü çöktü. Kılıçdaroğlu da iktidarın erken seçime gitmeyeceğini biliyordu. C H P milletvekillerini susturmak ve tabanı zinde tutmak için erken seçim açıklamasını yaptı. Kısmen başarılı da oldu. Seçime gidilecek bir partide kimse genel başkana açıktan muhalefet etmez. Seçmen hareketliliği. Muhalefetin erken seçim tahmini yattı ama zaten seçimlere şunun şurasında on ay kaldı. Seçimin ucu gözüktü. Siyasette fay hatları harekete geçmeye başladı. Bunu ilk olarak Haziran ayı anketlerinde fark etmiştim. Kamuoyu araştırmalarını yöneten deneyimli isimlere sormuştum. Temmuz anketleriyle bu kanaatim daha da pekişti. Siyasetin seçim yolculuğu başladı. Seçim sürecine girilmesiyle birlikte bu işaretleri daha iyi görme imkanımız olacak. Neyi kastediyorum? Seçmen eğiliminde değişiklik. Seçim sürecine girilmesiyle birlikte seçmen eğilimlerinde değişiklikler başladı. bir. Küçük partilere verdiği oyu zayi olacağını düşünen seçmen büyük partilerin etrafında toplanmaya başlıyor. iki. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise kutuplaşmanın da etkisiyle kazanma şansı olan iddialı adaylar tercih ediliyor. Çoklu aday ama tekli yarış. Cumhurbaşkanlığı seçiminde birkaç adayın çıkması bekleniyor. Ancak yarış Erdoğan ile onun karşısındaki en güçlü aday arasında geçeceğe benziyor. Şimdiye kadar yapılan anketler önemliydi ama asıl bundan sonra yapılacak olan anketler daha kritik olacak. Çünkü biz küçük partilerden büyük partilere, iddiasız adaylardan iddialı Cumhurbaşkanı adaylarına yönelik siyasi yolculuğu göreceğiz. Sağlıklı olmaz uyarısı. Bu değerlendirmede eksik halkaya ise Genel Başkanı İhsan Aktaş dikkati çekti. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı belli olmadan Cumhurbaşkanı adaylığına dönük yapılan araştırmaların sağlıklı olmayacağını söyledi. İhsan Aktaş haklı. Muhalefetin adayı aynı zamanda Erdoğan'ın şansını da etkileyecek. Ayrıca muhalefette hangi partiden Cumhurbaşkanı adayı çıkarsa o parti seçimlerde daha şanslı olacak. Örneğin Kılıçdaroğlu aday olursa bu C H P'ye olumlu olarak yansıyacak. İyi Parti'den çıkarsa İyi Parti'ye yarayacak. Tabii çoklu aday olduğu takdirde partilerin pozisyonu ona göre belirlenecek. İhsan Aktaş ile konuşurken Genar'ın yeni araştırmasındaki bulgularını sordum. Tane tane anlattı.
bir. AK Parti zaman zaman oy kaybı yaşıyor. Ancak ekonomide ve günlük hayatta, siyasette olumlu gelişmeler olduğu zaman AK Parti'nin oyları geri dönüyor. iki. AK Parti oy kaybı yaşıyor ama bu oy kayıpları kalıcı kayba dönüşmüyor. AK Parti'nin sağduyulu bir seçmen kitlesi var. Doğru şeyler yapıldığında seçmenini tekrar kazanabiliyor. üç. C H P'de bir oy sıçraması yoktur. İddia edildiği gibi gümbür gümbür gelen bir C H P yok. C H P bilinen oy oranını bir türlü aşamıyor. dört. İYİ Parti iddia edilen oranların beş puan gerisinde. Geri dönüş. Ekonomide ateşin biraz düşmesi, Erdoğan'ın tahıl koridoru başta olmak üzere yaptığı son hamleler AK Parti seçmeninde karşılık bulmuş gözüküyor. Dikkat ederseniz AK Parti seçmeni dedim. Zaten AK Parti kendi seçmenini koruduğu sürece sorunu yoktur. Son bir ay AK Parti oylarındaki kısmi gerilemenin durduğu, yeniden yükselişe geçtiğini gösteriyor. AK Parti hem kaybettiği seçmenini yeniden kazanacak hem onun üzerine yeni seçmen kitlesi ekleyecek. Son dönemde üç anket gördüm. C H P'nin oyları yüzde yirmi beş seviyesini koruyor. Coşkulu bir hava var ama C H P oylarında coşkulu bir artış yok. C H P yüzde yirmi beş sınırını aşamıyor. İYİ Parti ise anketlerin partisi. Bir süredir İYİ Parti'yi anketlerde birinci parti olarak göstermek için bir yarış vardı. Ama bu hormonlu bir artışa işaret ediyordu. İYİ Parti oyları yüzde on üç seviyesine çekildi. Muhalefette belirsizlik sorunu. Kamuoyu araştırmaları muhalefet için iki ciddi soruna işaret ediyor. Muhalefetin bu iki sorunu çözmeden topluma güven vermesi ve istediği değişikliği gerçekleştirmesi imkansız. Onlar neler? bir. Belirsizlik. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Ortak aday çıkarabilecek mi? Muhalefet seçim ittifakı yapabilecek mi? Muhalefet Cumhurbaşkanı adayı yıpranmasın ve altılı masa dağılmasın diye seçim takviminin açıklanmasını bekliyor ama bu süreç uzadıkça belirsizliğe yol açıyor. Çünkü muhalif seçmen Kılıçdaroğlu mu, Yavaş mı, İmamoğlu mu, Akşener mi diye bir kafa karışıklığı yaşıyor. iki. H D P faktörü. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının kazanması için umutlar büyük ölçüde H D P'ye bağlanmış durumda. Ancak H D P faktörü hızar gibi bir etki yapıyor. Getirdiği kadar götürüyor. Kaos endişesi. üç. Politikalardaki zıtlık. Cumhur İttifakı'nın muhalefete yönelttiği altı benzemez eleştirisinin burada etkili olduğu gözleniyor. Son iki ay içinde yapılan anketlerde Altılı İttifak'ın muhalif seçmenin kafasını karıştırdığı anlaşılıyor. bir. P K K ile mücadelede Milliyetçi İYİ Parti'nin istediği mi olacak yoksa P K K'nın uzantısı olan H D P'nin dediği mi?
iki. Suriye politikasında Ahmet Davutoğlu'nun Esed karşıtı tercihi mi, Kılıçdaroğlu'nun Esed yanlısı politikaları mı uygulanacak? üç. Ekonomide Ali Babacan'ın liberal politikaları mı, C H P'nin devletçi yaklaşımı mı hakim olacak? Güven sorunu. Ali Babacan, ön koalisyon protokolü yapmazsak ortak aday belirlendiği anda işler karışabilir diye ciddi ciddi endişeliyim diyerek bu duruma işaret etti. Tabii adama sormazlar mı? Siz birbirinize güvenmiyorsanız millet size nasıl güvensin? Altılı Masa'nın bu sorunu çözmesi gerekiyor. Çünkü temel politikaları birbirine zıt olan partilerin oluşturduğu altılı ittifak, kamuoyunun zihninde eski koalisyon dönemlerinin canlanmasına yol açtı. Sadece Erdoğan düşmanlığı seçimleri kazanmaya yetmez. Abdülkadir Selvi.